Tapu ve kadastro emekçilerine yapılan saldırılara önceki gün bir yenisi daha eklendi arkadaşlar. 11.2.2013 Pazartesi günü saat 16.35 sıralarında Tapu ve Kadastro binası 2. kat Yüreğir Tapu Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşımız Ömer Akgün görevini yerine getirirken darp edilmiş ve bıçaklı saldırıya uğramıştır. Arkadaşımıza yapılan bu saldırıyı nefret ve şiddetle kınıyoruz arkadaşlar. Yaşanan bu vahim olay bir kez daha göstermiş ki yoğun iş yükü altında hizmet vermeye çalışan tapu çalışanlarının hiçbir can güvenliğinin olmadığıdır. Önceki gün meydana gelen 30-40 dakika boyunca devam eden şiddete karşı kurum güvenliği çaresiz kalmıştır. Arkadaşımız ve tüm çalışanlar 30-40 dakika boyunca şiddete ve hakarete maruz bırakılmıştır. Bizler tapu ve kadastro çalışanları olarak kamudaki en düşük ücreti almamıza rağmen yapmamız gereken işin 4-5 katı iş yapmak zorunda bırakılıyoruz. İşlerimizi yetiştirmek için gece yarılarına kadar hafta sonları çalışmak zorunda bırakılıyoruz. Her geçen gün çalışan sayısı biraz daha artan iş yüküne karşı azalıyor ve yetersizdir. Yoğun iş yükü altında psikolojimiz bozulmuş olup her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet Adana tapu müdürlüklerinde yaşanan ilk şiddet olayı değildir. Gerekli önlemler alınmazsa korkarız son olmayacaktır. Bu nedenle gerek kurum, gerek emniyet ve gerek tüm güvenlik yetkililerini göreve çağırıyoruz. Bir daha böyle bir olayın yaşanmaması için gerekli önlemler derhal alınmalıdır. Kurum yetkililerine sormak isteriz. Gerekli önlemleri almanız için bir arkadaşımızın ölmesi mi gerekiyor? Can güvenliğimizin sağlanmasını talep ediyoruz. Eğer taleplerimiz karşılanmazsa iş bırakma dahil her türlü meşru hakkımızı kararlılıkla kullanacağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın.